Elektrik ile çalışırken nasıl güvende kalabilirsiniz? Çoğu zaman elektrik sizin dostunuzdur. Ancak elektrikle ilgili tehlikeli durumlarda ne yapacağınızı bilmiyorsanız zarar görme riskiniz de vardır. Elektrik ile çalışırken güvenliğinizi sağlamak için dikkat etmeniz gereken birkaç önemli nokta. Elektrik hatlarının yakınındaki bir ağaca asla tırmanmayın. Düşen elektrik hatları hala enerji taşıyor olabilir. En az on metre uzakta durun, çevrenizdekileri uyarın ve yüz on ikiyi arayın. İçecekleri veya diğer sıvıları elektrikli aletlerin üzerine veya yakınına koymayın. Asla bir metal nesneyi tost makinesine sokmayın. Kabloları sarkıtmayın. Kullanmadığınızda şarj kablolarını fişten çekmeyi unutmayın ve güvenliğiniz için asla çoklu bağlantı yapmayın veya prizleri aşırı yüklemeyin. Herkes elektrikle ilgili güvenliğini sağlamak için ne yapması gerektiğini unutmamalıdır. Elektrik pek çok açıdan faydalıdır ancak aynı zamanda insanlara ve mülklere zarar verme potansiyeline de sahiptir. Evde ve okulda karşılaşabileceğiniz olası elektrik tehlikelerini düşünün. Sizi ve başkalarını güvende tutmak için neler yapmalısınız?
İş güvenliği sınavına hazırlık için en etkili yol, İ S G soru uygulaması ile artık sınav stresine son verin.